Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır bir börek yapacağız. yirmi dört katlı olacak bu. Çok kolay bir börek. Önce bir bardak süt, yarım bardaktan bir parmak fazla sıvı yağ, bir yumurta. Bunu bir çırpalım şöyle. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Bugün değişik bir yuvamın kolay hamurunu deneyeceğiz. Onu da koyuyorum şöyle içine. Bir paket. Biraz un koyuyorum. Kabartma tozu koyuyorum. Kabartma tozun üstüne bir yemek kaşığı sirke. Onu da şöyle karıştıralım. Bu yuvamın çok güzel hamuru rahat açabilmesini sağlıyor. Deneyin. Çok güzel. Yalnız BİM'lerde bulunuyor. Burada dört su bardağı unum var. Bunu yavaş yavaş yedire yedire koyacağım. Çok yumuşak bir hamur olacak. Çok sert değil. Şimdi elimle yoğurmaya başlayayım. Nişasta ile açacağız bunları.
Burada dört buçuk bardak unum vardı su bardağıyla. Böyle kaldı. Onun için ölçülerini unun cinsine göre değişiyor. Siz de yavaş yavaş koyup ona göre yoğurun. Şimdi bunu şöyle ikiye bölüyorum. Her pazıyı da on iki eşit parçaya böleceğim. Onu da şöyle ortadan bölüp evet, yirmi dört tane böyle küçük pazılar yaptık. Şimdi bunu nişastayla açıyorum. Hafif tabak büyüklüğünde hepsini açacağım. Şöyle kenarda bekleteceğim. Hepsini, yirmi dört tanesini açacağım. Nişastayla yalnız. Onun için kıyır kıyır oluyor. Çok kolay, hiç zorluğu yok. Arasına da maydanozlu peynir koyacağım ben. Siz başka arzu ettiğiniz bir iç de koyabilirsiniz. Ben bugün peynirli yapacağım. Hepsini hazırladım. Şöyle tekrar aralarına nişasta serpip üst üste on iki tanesini üst üste koyuyorum.
Evet. Şimdi bunlar hazır. Diğerlerini de öyle hazırlayacağım. on iki katı. Önce elimizle şöyle bir bastıralım. Hiç oklava kullanmadan merdane ile büyüteceğiz tepsi boyu kadar. Evet, bu kullandığımız yuvanın bu kolay hamur paketiyle çok güzel açılıyor. Hiç zorluk çekmedim. Sizin de ay ben açamam diyenler için bile çok kolay bir açış sağlıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben de ilk defa deniyorum ama gerçekten güzelmiş. Şimdi birinci katını koyuyorum. Şöyle açıyorum. Fazlalığı keseceğim. Şimdi bunun üstüne maydanozlu peynirimi şöyle. Şimdi bu katım hazır. Şimdi ikinci katı da üstüne hazırlayacağım. İkinciyi de hazırladık. Onu da üstüne koyuyoruz. Şimdi fazlalıklarını kesip içine koyacağım.
Bir seferde yirmi dört kat börek açmış oldunuz. Kesiyorum. Bu arada fırınım yüz yetmiş beş derecede alt üst yanıyor. Şimdi bunları da şöyle üçgen kesiyorum. Burada bir su bardağından bir parmak fazla sıvı yağım vardı. Onu hafif ısıttım. Şimdi önce şu kestiğim yerlere döküyorum. Çok fazla kaynatmadım. Isıttım yağımı, sıvı yağ. Önce şöyle aralara dökeceğim. Böyle üstünden gezdireceğim. Şimdi pişerken kat kat ayrıldığını göreceğiz. Isınmış fırına veriyoruz. Üstü nar gibi kızarana kadar fırında bakarak olun, yalnız yanmasın. Herkesin fırını değişik olabilir. Evet arkadaşlar, yirmi dört kat nişastalı böreğimiz fırından çıktı, peynirli çıtır çıtır oldu. Biraz sonra size keserken tabakta çıtırlığını da göstereceğim. Şöyle isterseniz bir bastırayım, bakın. O kadar güzel oldu ki, o kadar da kolay. Hemen yapabileceğiniz bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.